Basit tariften güllaç tarifi. Malzemeler: 1 paket güllaç, 2 litre süt, 1 paket vanilya, 2,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz. Üzeri için nane, ceviz, vişne. Geniş bir tenceredeki süte şeker ekleyip 10 dakika kaynatmadan ısıtıyoruz. Üzerine vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Güllaç yapraklarını kırarak tepsiye yerleştiriyoruz. Her katın üzerine ikişer kepçe sütü eşit şekilde gezdirerek ıslatıyoruz. Yarısına gelince ceviz üzerine serpiyoruz. Kalan güllaç yapraklarını da dizip sütü üzerinde gezdiriyoruz. Buzdolabında 2 saat dinlendiriyoruz. Üzerini süslediğimiz tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.